Evet, merhaba Hertayran's World takipçileri. Bugün ne inceleyeceğiz? Bugün POWERBEATS 3 kulaklığımızı inceleyeceğiz. POWERBEATS 3 marka kablosuz wireless kulaklığımızı inceleyeceğiz. Bu kulaklığı ben Teknosa üzerinden aldım. Yaklaşık 697 TL'lik fiyatı var. Aynı zamanda LeBron James'in imzası var arkadaşlar bu kulaklığımızda. LeBron James imzalı bir ürünümüz. Çok güzel bir ürün. Yaklaşık 12 saat batarya ömrü var arkadaşlar ürünümüzde. Powerbeats'in 3'ü. Ben bu kulaklığı almamın sebebi bu kulaklığı Prep School'da, ben Kıbrıs'ta okuyordum. Yaklaşık 200 sene önce Kıbrıs'ta okuyordum. Orada Prep School'da hazırlık okulunda sınıf arkadaşımda bu kulaklığın bir alt modeli olan POWERBEATS 2 modeli vardı. O yüzden hoşuma gittiği için aldım. Ses kalitesi mükemmel derecede çok güzel arkadaşlar. Mükemmel derecede güzel bir ses kalitesi var. Bu şekilde. Hadi bakalım inceleyelim ve ses kalitesine bakalım. POWERBEATS 3 kulaklığımızın. Evet, kutumuzu açıyoruz. Bu arada arkadaşlar önceden incelemesi yarım kalan ürünlerim vardı. Burada beyzbol sopam var bir tane. Beyzbol oynamayı çok severim. Şu şekilde göstereyim. Leoton marka beyzbol sopası almıştım. Bunu da göstereyim arkadaşlar. Beyzbol oynamayı sevdiğim için. Evet. Burada da önceden almış olduğumuz bir kablosuz solar power bank'imiz var arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Burada fenerimiz var. Buradan şarj oluyor. Güneş panelinden şarj oluyor. Önde güneş paneli var. Her neyse. Bunları da bu şekilde gösterdim. Evet arkadaşlar. Kutumuzu açıyoruz. POWERBEATS 3'ümüzü açıyoruz şu anda ve ses kalitesine bakıyoruz. Kutumuzu açalım. Haydi bakalım. Evet, Powerbeats'imiz burada. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi POWERBEATS 3 kulaklığımız burada. Yavaş yavaş kutudan çıkartalım. Performance Power Freedom yazıyor. Şurada Performance Power Freedom diye bir yazı var. Burada da LeBron James'in kulaklık hakkında görüşleri var ve imzası var. Diyor ki "Sound is energy" diyor. Sound, ses enerjidir her zaman bize diyor. Öyle bir yazısı var. Burada İngilizce "Music plays an instrumental role in my training process" yazmış. Öyle bir yazısı var arkadaşlar. Gym'de ve hayatınızda kullanabilirsiniz diyor. Size enerji verir diyor her zaman diyor.
Evet, böyle bir yazısı var. Basketbolcu LeBron James'in kulaklık hakkında. Kulaklığımız bu şekilde arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kutumuzu açtık. Biraz karanlık ama şöyle ışıkla göstereyim. Bu şekilde kulaklığımız. Biraz gece olduğu için ışıkta bir tane ışığım var şu anda. <laughs> Işıklarımızın, ampullerimizin miladı doldu. O yüzden hepsini açamadım. Bu şekilde yaptım artık. Evet arkadaşlar, kulaklığımızı açtık. Kaldırıyoruz yavaş yavaş. Ve kulaklığımız burada. Burada arkadaşlar. Kulaklığımız içinden çıktı. Görmüş olduğunuz gibi kulaklığımızı çıkardık. Kulaklığımız içinden başka materyaller de çıktı arkadaşlar. Bu şekilde. Bir saniyecik şöyle çıkaralım. Evet, şöyle bir kulaklık girişleri var. Görmüş olduğunuz gibi kulakçıklarımız var. Burada yedek kulakçıklarımız. Ondan sonra şöyle içinden bir şarj aletimiz çıktı. Çıkaramadım daha doğrusu. Bu şekilde bir şarj aletimiz çıktı arkadaşlar. Type-C girişli şarj aletimiz. Ve son olarak arkadaşlar şöyle bir çok şık bir kulaklık çantamız çıktı. Bu şekilde. Böyle yapmışlar. Esnek bir plastikten yapmışlar arkadaşlar. Güzel bir şık bir çantaya benziyor. Koruma kılıfına benziyor. Şu şekilde arkadaşlar koruma kılıfımız çıktı. POWERBEATS 3'ümüzün içinden. Şöyle bir kutunun içinde geldi arkadaşlar. Great sound starts with proper fit diye bir sözümüz var burada. Şurada bir söz yazmışlar. O da çok şık bir söz olmuş. Evet. Sıra geldi kulaklığımızın ses kalitesine bakmaya. Sabırsızlanıyorum şu anda. Çok heyecanlıyım. Yavaş yavaş çekiyoruz. Şuradan ayıralım. Biraz hassas olduğu için kablodan yavaş yavaş çıkarmaya çalışıyorum. Evet, çıkardık. Ups. Kulaklığımızın parçası çıktı. Şuradan takalım hemen.
Evet, kulaklığımızın parçasını da taktık. Ve kulaklığımız burada arkadaşlar. POWERBEATS 3. Kulaklığımız bu şekilde. Kulaklığımızı çıkardık. Şimdi ses kalitesine bakacağız. Buradan ayarlanabilir yapmışlar arkadaşlar bunu. Buradan ayarlanıyor. Boyunuza göre ayarlıyorsunuz. Right left olması lazım. Right nerede? Bir dakika, right left sonra gösterir herhalde. Işıktan gözükmüyor. Right left. Right herhalde. Bu left herhalde. Bu da right. Evet. Bu şekilde takalım. Böyle boynumuzda gerçekten kulağa çok güzel oturuyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadan ayarlıyorsunuz. İlk önce kulaklığımızı açalım. Kulaklığımızı açmadık. Bu arada arkadaşlar 4-5 saat gibi bir sürede şarj oluyor. 12 saat bataryası gidiyor. Bir saniyecik açamadık. Açma yeri nerede? Buradan bastık. Açılmadı ama. Bir dakika. Evet arkadaşlar, kulaklığımızı takalım. Kulaklığımızı taktık. Gerçekten kulağa çok güzel oturuyor. Kulağa oturması müthiş.
Şu anda açamadım, bir dakika. Sanırım şarj etmem lazım. Arkadaşlar, şu anda kulaklığım açılmadı. Şarj etmem lazım sanırım. Şarjım yok. Evet arkadaşlar, Powerbeats 3'ümüz böyle. Bu şekilde. Şu anda açamadım sanırım, şarjım yok. Şarjımı ettikten sonra açayım. Evet, ses kalitesine bir sonraki videomuzda bakarız artık. Şu anda kulaklığımız açılmadı sanırım. Şarjı yok. Şarj etmem gerekiyor. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.